Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar Alev Adam'ı anlatmaya devam ediyorum. İnanılmaz bir hero yapmışlar. Çok güzel bir hero yapmışlar arkadaşlar. Çok çok kaliteli bir hero yapmışlar. Yani ne kadar övsem azdır. Çok beğendim. Çok enfes bir karakter arkadaşlar. Şimdi tek başına bir macera girelim. Hero'yu biraz anlatacağım arkadaşlar. Ve oyunda ilk kez ama ilk kez böyle bir özellik eklenmiş arkadaşlar. Müthiş bir özellik olmuş. Yani oyuncuya yönelik arkadaşlar özellikler ve etkiler artmaya devam etmiş. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şu alev adamın devam yükünün olduğu yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Sol tarafta mavi ve onun üstünde sarı bir şey var. Oraya tıkladığınızda arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Alev adam dövüş yetenekleri. Olay şu arkadaşlar. Siz ne zaman isterseniz bunu kullanabiliyorsunuz. Yani önünüzdeki rakipler basittir. Kendinizi çok güçlendirmeye gerek yok. Ya da bir boss'a giriyorsunuzdur. Mini boss'a, sağlam bir şeye giriyorsunuz arkadaşlar. İşte onu tokatlamak için böyle bir yetenek kullanabilirsiniz. Peki bu ne işe yarıyor? Alev Adam arkadaşlar bir videosunu çekmiştim. Biraz anlatmıştım. Bolca rakibini yakan bir karakter. Zaten adı üzerinde Alev Adam, yani su atacak hali yok arkadaşlar. Alev Adam bu alevlerini yakma bağışıklığı olan bazı hero'lar var arkadaşlar. Yani onlara da yedirebilmek için veya kendini daha da güçlü hale getirebilmek için Nova alevine çeviriyor arkadaşlar. Nova alevine çeviriyor. Bunu oyun içerisinde özel saldırı 3 atarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve başka bir yöntemle de yapabilirsiniz. Ama buradaki yeteneğini kullanarak arkadaşlar bütün ateşlerinizi, bütün alev yakmalarınızı direkt Nova alevine çeviriyorsunuz. Peki Nova alevi ne yapıyor arkadaşlar? Nova alevine çevirdiğinizde her vuruşunuzda rakibin üzerine Yellow Jacket'tan hatırlayın bir güç iğnesi atıyor. Güç iğnesi başına rakip özel saldırı atınca güç iğnesi başına ekstra hasar yiyor. Aynı zamanda bu özelliği açtığınızda arkadaşlar dikkat edin, Nova alevlendirir. 2 saniye alevler daha uzun sürer ve fazladan %75 gibi mükemmel bir hasar verir arkadaşlar. Enfes bir şey. Özelliği etkinleştiriyorum. Arkadaşlar şu anda benim alev adam 2.35. Saldırı gücü 1555 ama sınıf bonusu yiyorum. Sınıf bonusu yediğim için arkadaşlar takriben 1400'e düşüyor. 1400'e düşüyor arkadaşlar. Kış askerine doğru bir gidelim. Üzerimizdeki dereceyi de ne kadar yüksek tutarsak o kadar bomba. Hemen bu gördüğünüz morlar arkadaşlar Nova alevleri oluyor. Yanındaki kırmızılarda güç ise özel saldırı atar atmaz anında arkadaşlar adam patatese bağlıyor. Özel saldırısında ekstradan güç iğnesi yemiş oluyor. Alev adamın iki esprisi var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi kesinlikle Nova alevi, şu üzerinize gördüğünüz mor. İkincisi arkadaşlar üzerindeki ısı derecesini 20'de tutabilmek. Onu da özel saldırı 2 ile çok rahat bir şekilde yapıyorsunuz. Zaten ağır saldırı yaptığınızda arkadaşlar 3293 yedi bu arada ekstra hasar olarak. Ve henüz bizim seviyemiz çok düşük arkadaşlar. 2.35 gibi çok düşük.
Bam. Ve 20'ye getirince de ısımızı ekstra tutan arkadaşlar şu yanda gördüğünüz gri ısı derecesi var. Onunla beraber yani hakikaten çok güzel dövüyor ya. Bam. Yani hakikaten ve sersem süresi çok uzun. Of, bayağı yedi. 15.000 mi gördüm? Ben mi yanlış gördüm arkadaşlar? Gerçi slow motion'da yeniden bakılabilir. Çok efso bir hero yapmışlar arkadaşlar. Çok mükemmel bir hero yapmışlar. Ama şunu söyleyeyim, bu karakter için kopya özelliği çok çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Kopya özelliğiniz çok önemli. Çünkü kullandığınızda kopya özelliği bir kere daha, yani bir sonraki dövüşte de üzerindeki yükü açma şansı veriyor. Açma ihtimali veriyor arkadaşlar. O yüzden kopya özelliği ve kopya sayısı bu karakterde çok önemli. Çünkü eğer o özelliği açmazsanız, hani oyunun başında benim açtığım özelliği arkadaşlar açmazsanız eğer bu Nova Alev'i etki etmek zor oluyor. Mesela özel saldırı 3'le yapıyorsunuz ve 7 saniye kadar sürüyor. Veyahut da arkadaşlar ısı dereceniz 20 ise rakibin üzerine 7 ayakma vermeniz gerekiyor ki tekrardan açabilsin ve geçici süreliğine. Ama bu kopya özelliği arkadaşlar enfes bir şey. Yani bu özelliği kullanarak çok iş yapabilirsiniz. Ve dediğim gibi arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. Özellikle mini boss ve bosslara karşı giriyorsunuz. Ve bir nevi anti korg arkadaşlar. Çünkü bütün hasar, tüm saldırılar enerji hasarı veriyor. Ve enerji hasarını da Korg tabii ki yansıtmıyor. Bu da Korg'un bir nevi çökmesi olur arkadaşlar. Artık yani normalde Korg'a da şöyle Korg'un antisi olacak güzel yoluna gelmesi lazımdı. Nova Alev'ini de verdik. Hemen özel saldırı attığı için de arkadaşlar üzerinde güç iğnesi varken güç iğnesi hasarı da yiyor. Bomba gibi yani. Şöyle alevleri atalım. Ağır saldırıda yüklenelim. Bam. Vuralım gelsin. Sinerjisiz de çok fazla iş görür arkadaşlar. Ama sinerji olarak kesinlikle taş adamı tavsiye ederim yanına. Kesinlikle arkadaşlar. Kesinlikle taş adamı tavsiye ederim. Mesela ağır saldırı yapmazsanız L2 attığınızda arka arkaya arkadaşlar 10 combo atabiliyorsunuz ve bu da benim intiharım olsun. Bam, patates. Arkadaşlar çok güzel bir karakter. Hemen bir şeye bakmak istiyorum. 196 combo yaptık. 196 combo yaptık. Ne kadar hasar verdiğimize bakacağım. 547.774 eksi 227.000 18'de arkadaşlar 320k hasar vermişiz. 320k bölü 198 mi? Rakamı da unuttum ama. Yani 1600-1700 gibi bir hasar verdi. Sınıf bonusu yiyen 2.35 alev adam, yani şunun 5.65'ini alıp bu şekilde oynarsanız yani arkadaşlar takriben bendeki gibi kanama zehir çıksa arkadaşlar yine takriben bir ortalama vuruş sayısı 5000'lere gelecek. Ki ben sadece düz oynadım. Bir de bunun siper ağır saldırıda oynarsanız veyahut da siper artı orta saldırılarla oynarsanız arkadaşlar bu rakam inanılmaz seviyelere çıkacaktır. Ve sinerjisiz haldeyken böyle çok beğendim arkadaşlar. Çok kaliteli bir hero. Ya az evvel bir canlı yayın yaptığımda tabii bunun artık kopyasına kasmıyorum. Ben 54M'ye aldım arkadaşlar. 51M'ye geldi karakter. 150. olan arkadaş 51M yaptı. Kopya ikincisinde mutlaka daha düşüğe gelecek. Buna eminim ama ben kasmayacağım. Benim asıl amacım sadece yeni hero'ları kadroya katmaktı. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Aynı zamanda abone değilseniz abone de olun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.